Hava güzel, Türkiye güzel, dünya güzel. Sorun çok ama yaşamak güzel. Yaşamak için koşmak lazım, yürümek lazım. Maratonu seviyorum. Yanımda maratonu seven, turizmde farklılık yaratmak isteyen bir kadın var. Tanıtalım mı? Aylin Hanım Özsavaş, Aylin Özsavaş. Ruhunu, gönlünü, her şeyini, emeğini turizme vermiş bir kadınsınız değil mi?
Evet, 34 yılı aşkın bir yolculuk bu turizm sektörü.
34 yıl. Ama ne kadar gençsiniz böyle.
Göstermeyelim diyelim. <laughs>
Fıstık gibisiniz. Ben kadınlara çok inanan bir kadınım Aylin Hanım.
Teşekkür ederim. Evet, bu çok önemli. Özellikle bizim sektörümüzde kadınların daha fazla, daha etkin bir şekilde yönetimlerde yer alması gerekiyor.
Peki Aylin Özsavaş kim? Aylin Özsavaş bir turizmci. Turizm Acentaları Birliği'nin yeni başkanı olmak istiyor. Mücadele ediyor. 5 aydır koşturuyor. Öyle değil mi? TÜRSAB Başkanlığı'na adaysınız.
Evet, TÜRSAB'ın ilk kadın başkanı olmaya adayım.
Vay, bu benim için çok daha önemli. Kadınların gücüne inanıyorum ve turizm gibi hizmet odaklı bir sektörde kadınların farklılık yapacağını düşünüyorum. Sizin farklılığınız ne olacak seçimi alırsanız?
Bir kere her şeyden önce bütün meslektaşlarımızı tekrar kucaklayacağız. TÜRSAB olarak hepsine eşit mesafede, adil, şeffaf ve denetlenebilir bir yönetim anlayışı getireceğiz.
Bambaşka bir yönetim anlayışı. TÜRSAB'daki yönetimlerin problemi ne? Bir de şu TÜRSAB koltuğunu soracağım size. Ne var bu koltukta Aylin Hanım? Oturan kalkmıyor ya.
Aslında bu koltuklarda her şeyden önce sorumluluk var. Çok ciddi ve bütün ülkenin 15.000 acentayı etkileyecek kadar önemli bir sorumluluk. Ne var ki bu sorumluluk şu anda üyesine hizmet etmek yerine başka kişisel ikballer uğruna heba ediliyor.
Hop.
Dolayısıyla biz artık buna dur diyeceğiz. Biz üyesine hizmet eden, üyesinin kalkınmasına katkı sağlayan, Türk turizmi ileriye taşıyacak bir vizyon anlayışıyla geleceğiz ve bunu bir iki dönemle de sınırlayacağız.
Ha, bir saniye. Şimdi koltuğun gücü. Birinci önceliğiniz iki dönem sınırlaması gelecek. İkinci önceliğiniz herkesi kucaklayacaksınız. Üçüncü önceliğiniz ne?
Türk turizmini kesinlikle dünyanın her bölgesine, her yerine açılabilir hale getirmek, Türkiye'yi 12 ay boyunca her bölgesini gezilebilir yaratmak. Ama TÜRSAB'ın kendisinin de bir takım israflardan kaçınıp 1618 sayılı yasamızı da revize ederek aidatları düşüreceğiz. Belge bedellerini arttıracağız. Seyahat acentaları mesleğini tekrar itibarlı ve saygın hale getireceğiz.
Şu an itibar mı kaybettiniz? Problem ne? Ben şuna takılıyorum. Bu sektöre baktığımda 15.000 acente var. Otel işletmecileri var, sahipleri var. Bunun yanı sıra politikayı belirleyen bir bakanlık var. Niçin bu yapılar bir araya gelip ortak akılla bir turizm politikası belirleyemiyor? Nedir problem?
İşte asıl mesele bu Meliha Hanım. Olması gereken bu. Türk turizminde biz 100 milyonu hedefliyorsak bunu yapmamız gerekiyor. Bizim bütün sektör paydaşlarla aynı masa etrafında birleşiyor olmamız lazım. Bizim ortak hedefimiz için birlikte çalışıyor olmamız lazım. Her şeyden önce istişare kültürünü tekrar hayata geçirmemiz lazım.
Sizi dinleyince bakıyorum ki bu ülkenin erkekleri genelde yarı kamusal nitelikli meslek birlikleri, dernekler fark etmiyor. Pek çok yerde bulundukları konumu korumak istiyorlar. Kadınlara fazlasıyla yer vermek hiç niyetlerinde yok, akıllarında yok. Niye böyle? Ve hep kavga ediyorlar. Bu kavgayı kırmanın yolu nedir?
Turizm barış. Turizmde barış dili olmazsa olmazımızdır. O koltuklar emanet yeridir. İki dönem yaparsın ki mevcut başkan da bu sözüyle, bu vaadiyle gelmişti. Şu anda dördüncü dönemi ne aday olacak gibi gözüküyor.
Bir saniye, bir saniye, henüz adaylık var mı? Şimdi kaç aday var? Araya girdim. Bir siz varsınız, 5 aydır maratoncu oldunuz. Türkiye'de adım adım dolaşmayı tercih ettiniz. Antalya'dan bir arkadaş çıktı, onu da izliyoruz ama henüz var olan başkan ben adayım demiyor. Siz kimle yarışıyorsunuz?
Evet, bunu kendisine <laughs> sormak lazım.
Ben sorayım burada.
<laughs>
<laughs> Firuz Bey'e sorayım. Firuz Bağlıkaya. Kiminle? Aday mısınız, değil misiniz? Aylin Hanım kimle yarışıyor? Ben merak ediyorum.
Biz kendimizle yarışıyoruz. Biz bu mesleği nasıl ileriye götürebiliriz? Her gün buna kafa patlatıyoruz. Bizim kendimizin tek bir hedefi var. Mevzu koltuk değildir. Biz artık sektör olarak ileri gitmek istiyoruz. Biz sektör olarak saygın olmak istiyoruz. Kaçakların önlenmesini istiyoruz. Vatandaşın mağdur edilmemesini istiyoruz. Biz vize alabilmek istiyoruz.
Çok ciddi bir sorun vize alabilmek.
Çünkü bizim rakip ülkelerimiz bizden 1-0 önde başlıyorlar. Bizim meslektaşlarımız fuarlara gidemiyor, B2B görüşmelerine gidemiyor, yeni pazarlara açılamıyor. Çünkü neden? Vize alamıyor. Vize alamıyor. Bizim çok ciddi sorunlarımız var ve artık bunların kesinlikle çözülmesi gerekiyor. Biz buna talibiz.
Vay, şimdiye kadar üzerinde çok fazla Türk medyasının da durmadığı, turizm medyasının da durmadığı ama tartışmamız gereken konular. Bu arada tabii ben tabloya baktığımda tamamen dijital bir sektöre dönüşmüyor mu turizm?
Kesinlikle. Biz bu arada seyahat acentalarımızın dijital çağın gerisinde de kalmaması. TÜRSAB'ın amacı nedir? Üyesine fayda üretmek, gelişimine katkı sağlamaktır. Dolayısıyla hiçbir üyemizi teknolojinin gerisinde bırakmayacağız.
Vay, sizin ruh ikiziniz var mı?
Yapay zekadan oluşturacağım yakında.
Aa, benim bir ruh ikizim var.
<laughs>
Ben seviyorum ruh ikizini çünkü dijital göçebe olmaya karar verdim. Dijital göçebe vizemi alacağım. Bu konunun da Türkiye'de aydınlatılması lazım. Ama Türkiye'nin okumuş yazmış gençleri evlerinde oturuyorlar değil mi? Ev gençleri. Bir proje geliştirdiniz mi onlar için?
Evet, bir projemiz var. Üzerinde 2 yıldır aşağı yukarı çalışıyoruz ve başa geldiğimiz anda hemen hayata geçireceğimiz devlet kamu gücümünü de arkamıza alarak ev gençliğini mevcut şu andaki durumdan turizmle kurtaracağız. Bu nedir? Şu anda ev gençliği işte telefonlar ellerinde, yapay zeka ile dünyayı keşfediyorlar. Halbuki bunun için bir meslek var. Kendilerini evden çıkartacağız. Biz atölye çalışmaları yapacağız. Turizme kazandıracağız. Turizmi sevdireceğiz ama çok çalıştıracağız. Ama çalışırken de keyif alacaklar.
Para kazanacaklar mı? Ana konu bu. Para kazanmaları lazım.
Elbette ama her şeyden önce ülkemizin kültürel değerlerine de bir aidiyet duygusu yaratacağız gençlerimize. Bizim kadim topraklarında öyle tarih fışkırıyor ki bunu bütün gençlerimizin görmesi, bilmesi ve hatta bununla ilgili çalışmalar yapabiliyor olması lazım. Dil konusunda destek olacağız. Biz gençlerimizi sadece turizme kazandırmayacağız, dünyaya açacağız, yepyeni bir vizyon yaratacağız.
Vay, Türkiye'nin dışında aslında Türk diasporası diyeceğimiz çok iyi eğitimli bir kitle var. Onlarla iletişim nasıl kurulabilir düşündünüz mü?
Evet, bu konuda dediğiniz gibi çok ciddi çalışmalar var. Hepsini dediğim gibi 24 Kasım günü itibaren, 23 Kasım'da.
Seçim o gün mü? 23 Kasım'da seçim var. 24 Kasım'da başkan olacak. Diyelim ki siz başkan olmadınız. Bu yarışı bırakacak mısınız?
Hayır, öyle bir niyetim yok.
Devam.
Devam. Kesinlikle. Ama ben meslektaşlarımın sağduyusuna inanıyorum. Çünkü şu anda sahadan gerçekten çok olumlu dönüşler alıyorum. Artık sektör bu kucaklaşmayı istiyor. Dinlenmek istiyor. Eleştiri de olabilir bu. Tavsiye de olabilir, öneri de olabilir. Dinlenmek istiyor, sesini duyurmak istiyor.
Kavga istemiyor.
Kavga istemiyor kesinlikle.
Kutuplaştırmacı dil de istemiyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Bunu yapın ama ben bir şey istiyorum. Doğrudan sizi ilgilendirmeyebilir ama bu ülkede turizm denilince, turizm verilere baktığımda kelle sayısı diyorum ben tırnak içinde. Buna mı bakmalıyım yoksa turizmin alt bileşenlerinde en iyi gelir getirici kalemler üzerinden yeni planlama mı? Ne dersiniz?
Yıllardır söylüyorum, ülkemizi bizim işte nitelikli turist dediğimiz kitleyi tekrar ülkemize getirmek zorundayız. Bununla birlikte özellikle kültür turları, Türkiye'nin her yeri, inanç turizmi, gastronomi turizmi, spor turizmi, deneyim odaklı turizm türleri. Dünyada artık bunlar ön plana çıkıyor.
Dijital göçebeleri de için içine alsanız da çok iyi dijital göçebeler.
Alacağız tabii ki, alacağız tabii ki. Sürdürülebilir turizm. Bakın, sürdürülebilir turizm Türkiye'de daha halen bir kavramdan ibaret. Sertifikasyon yok. Yeşil rotalar dediğimiz eko turlarımız daha bunlar çok ciddi anlamda ön plana çıkmamış durumda. Biz onları hayata geçireceğiz. Biz yerele dokunacağız. Yerel ekonomiye katkı sağlayacak. Türkiye'nin her yerinde kadın kooperatifleri var.
Aha, Kadın Emeğini Değerlendirme Vakfı'yla 1000 kadın kooperatifiyle iletişim kurmuş bir kadın olarak diyorum ki ev kadınlarını üreten kadınlar haline dönüştürmek göreviniz. Beni heyecanlandırıyorsunuz ya. O yüzden bu ülkenin kadınlarına inanıyorum. Bu kadınlar iktidara gelsin, siyasette var olsun, bürokraside olsun, yarı kamusal nitelikli meslek birliklerinde olsun, medyada olsun. Bu ülke değişsin ve dönüşsün. İşte dönüşümün adresi. Size kolay gelsin.
Teşekkür ederim.